Ankara şahit olsun bu büyük aşkıma. Ben yazıyorum seni bomboş olan kağıda. Gözlerim doluyor ya sen olmayınca öyle. Yazdırıyorum ben seni şu kağıtlara, dinle. Oturursan köşeye ağlarsan sen de. Sessiz usulca gittin, söyle kahpe söyle sen. Adına yazdığım bu bir ton şarkı neydi be? Beni de ağlattın sen güzel kız harbi be. Çok naz ettin sen bana, nasihatler verdin ya. Kardeş ayağı dedi, göt ayağı çıktı ya. Ankara'da yazdım ben senin büyük aşkını. Oturup da köşeye sen ağlatmıştın beni. Sana çıkma teklifi etmem biraz yanlıştı. Yanlış zamanda ve de yanlış yerde karşılaştık. Belki böyle değil de farklı türlü olsaydık. Göz göze geldiğimizde gözlerimiz dolmazdı. Neyse yeter bitirelim, bu aşk da böyle bitti. Adın yine kalbimdeydi sevgili, dinledin mi? Ben seni çok sevmişim, harbiden de özledim. Bak işte sen sevgili benim için değmedin. Lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la la lay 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 la lay lay la la lay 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 la lay.